Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlere Delta Force evreninde güzel bir karakteri tanıtacağım. Tabii ki de adı Landon Harris. Kod adı Raptor. Onun Recon sınıfından tanıyoruz. Yeni bir karakter olarak gelecek yakın zamanda. Muhtemelen yeni sezonun başlangıcında bizlere bu karakter oyuna sürülecek. Sizlere az da olsa biraz şuradan buradan işte forumlardan ondan sonra işte Reddit'ten falan derken Recon'u yakından tanıtmak istiyorum. Yani yeni Raptor karakterini az biraz da yakından tanıtmak istiyorum. Onun kullandığı, onun hikayesi, savaş tecrübesi ve kullandığı özel ekipmanlarla birlikte neden bu kadar önemli bir operatör olduğunu şimdi birazdan daha iyi anlayacağız. Raptor aslında sıradan bir savaşçı değil, GTI Kuzey Amerika İstihbarat Başkanı olarak görev yapan birisiydi. Yani sadece cephede savaşan biri değil, aynı zamanda bilgi savaşları ve istihbarat toplama konusunda da uzman biriydi. Görevi bıraktıktan sonra ise kendisine bambaşka bir yol çizdi. Bir ödül avcısı oldu. Onun kişisel mottosu da aslında bu dönüşümü anlatıyordu. Ödülü getirin, ben de bedeni size getireyim şeklindeki söylemi trailer'da zaten vardı.
Bring the bounty and I'll bring the body. That's my code.
Peki Raptor Recon sahada bu kadar özel kılan ne? Yani en önemli yanı ne? En önemli yanı yüksek drone teknolojisini ustalıkla kullanması. Onun Silver Wing adını verdiği özel drone'u var. Düşmanların yerini işaretleyip takip edebiliyor. Böylece bir timin hareketlerini kolayca koordine etmesine, pusuları bozmasına, düşman planlarını çökertmesine imkan tanıyordu. Kısacası operasyon modunda Raptor'un gerçekten büyük işler yapılacağı belliydi. Ama sadece bir de bu değil. Bir yandan da Wing Cam adı verilen küçük boyutlu bir otonom drone'u da vardı. Bu cihaz düşman personellerini, düşman operatörlerini otomatik olarak kitleyip takip ediyor. Anlık görüntüleri ise doğrudan kullanıcının savaş terminaline aktarıyor. Boyutunun küçük olması ise ona inanılmaz bir gizlilik avantajı sağlıyordu. Özellikle kapalı alan görevlerinde, şehir içi operasyonlarda ve gizli keşiflerde mükemmel bir yardımcıydı. Özellikle bu yeni Fallout haritasında sokak savaşları, sokak çatışmaları çok olacağı için orada Raptor'un minik drone'u gerçekten büyük iş yapacak.
Kısacası Raptor Recon sadece silah gücüne güvenen bir operatör değil, o düşmanı görmeden önce görmeyi ve bilgiyle savaşı kazanmayı hedefleyen bir karakter. Bu da gerçekten onu özellikle takım oyunlarında vazgeçilmez bir seçenek haline getirecek. Bundan emin olun. Operasyon savaşlarında Raptor artık ikinci sırada olan, yani ikinci sırada seçilecek olan karakterlerden biri olacaktır. Evet dostlar, benim yorumum şu. Eğer oyunda stratejik düşünmeyi seviyorsanız, sadece koşup çatışmak yerine plan yapmayı tercih ediyorsanız gerçekten bu Raptor sizler için iyidir. Özellikle düşmanın yerini önceden tespit edip ona göre hazırlık yapıp sonrasında da o düşman yerin tespitine dayalı olarak da çatışmaları hazırlamak gerçekten müthiş bir savaş stratejisi olarak gelmektedir. Ve bununla beraberinde oyuna yeni gelen silah paketleri olsun, etkinlikler olsun ve bu anlamdaki birçok oyun heyecanını bambaşka yerlere taşıyan etkinlikler gerçekten bir nokta taşıyacak. Evet dostlar, bakalım siz yeni gelecek olan karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten sizce oyunun en güçlü istihbarat operatörü olabilecek mi? Şu an istihbarat operatörü anlamında Luna ve Uluru'nun ulti roketi şu an sadece operasyon modunda genel anlamda biraz istihbarat verebiliyor. Bir de Hackclaw'ın şeyi var, tableti var. Ama genel olarak operasyonlarda Luna ve Uluru kullanılıyor etraflarda. Sizce Raptor bu iki operatörün tahtını sallayabilecek mi? Operasyon modunda güçlü olabilecek mi? Savaş modunda Raptor nasıl olacak? Güncellemelerde nasıl dezavantajlar veya avantajlar elde edeceğiz? Henüz onunla alakalı bir bilgimiz yok. Evet, şimdi bir de oyundaki son gelişmelerden söz edelim. Biliyorsunuz Türkiye'den büyük bir başarı haberi getirdik. Garena Delta Force'un en güçlü 5 klanları arasında birinci sıradayız. Buradan bütün arkadaşlarıma selamlarımı sunuyorum. Herkese selamlıyorum. Bu başarıyı getiren tüm kardeşlerime de çok çok teşekkür ediyorum. TSK Türk Silahlı Kuvvetleri klanı ilk sırada yer aldı. Bu da Türk oyuncuların uluslararası arenada ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha bize kanıtladı ki operasyon turnuvalarındaki şanssız olsa da güzel oyunumuz gerçekten ses getirmişti. Bunun dışında oyuna konuşacak çok yeni bir epik silah geliyor dostlar. Epik silah dedim çünkü efsanevi Spectrum gelecek, M7 olacak. Hem tasarımı hem de gücüyle birçok oyuncunun şimdiden merakla beklediği bir ekleme olacak gibi görünüyor. Efsanevi destansı mı diyelim buna? Efsanevi diyelim. Efsanevi M7 silahı yakın zamanda gelecek. Gerçekten güzel bir silah.
Evet dostlar, bildiğiniz üzere bir de korku gerilim temalı içerikleri sevenler için bir sürprizimiz var. Saw filmi temalı özel bir silah paketi oyuna ekleniyor. Bu paket atmosferiyle kesinlikle farklı bir deneyim sunacak ve hatta Çin test serverında şu an sadece Saw'ın bir adet silahı görüntüleyebildi. O da testere. Elektrikli motor testere görüntülendi. Bakalım bu testere ne kadar çevik, ne kadar uzaktan vurabilecek ve ne kadar hasar verecek, onu göreceğiz. Yeni gelecek Spectrum M7 gerçekten çok güzel beyaz ve mor desenli bir silah olarak geliyor ve Saw paketi var. Şu an Çin test serverında sadece bir silah görüntülense de muhtemelen benim tahminim iki silah artı bir bıçak şeklinde olabilir diye düşünüyorum. Yorumlara mutlaka fikirlerinizi yazın. Hep beraber paylaşalım. Ben her yorumu okuyorum. Her yoruma dikkatlice cevap veriyorum. Sizler de bu konuda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Evet dostlar, videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.